Merhaba arkadaşlar. Bütün Oyunlar Ailesi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dedbul Türkçe Rap'i dinleteceğim size. Hadi başlayalım. Bu videoda ses olmayacak. Sadece şarkı.
Deadpool burada, evet şimdi mikrofonda. Kopmalık bir bomba var şu anda arka fonumda. Kaptanınız konuşuyor, yelkenler fora. Tehlikeye bodoslama girerim, eller havaya. İnan her şey yolunda, rahatım had safa. Problemi tas benim kas kafam. Yetenek espriyle buluşunca tas tamam. Hanginiz kendini benimle kıyaslar anlamam. Çift kişilikli biriyim, deli miyim neyim? Gülmeyi pek severim, eşek şakaları hobim. Geveze modu beynim, kızlara yakın ilgim. Dikkatimi dağıtan tombul ikincisi. Ben de böyle biriyim, olduğum gibi kabullenin. Kabullenmezseniz büyük yıkılırım söylemeliyim. Üzüntüden boğulurum, kendime headshot çekebilirim. Tek umursadığım kostümüm, hep maliyetliyim. Hey brother Deadpool, akışına bırak rahat ol. Bakışıma bak hasta ol, razı ol bana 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 sen. İnce belli fıstık, sana gelsin ıslık. Bak burada yastık, gel bana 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 bana. Kılıç ustası master, kimine göre bir aygır. Wolverine eziği gibi yavaş iyileşmez yaralarım. Bana rakip değilsiniz, kavramanız lazım. Düelloya sokun, Uğur'a baskı yapmamız lazım. Kahramanlar kötüleri tutuklama peşinde. Değişmez ki netice, kodesi tıksan yine de. Erişmez ki beyine, fırsat olsa elinde. Sorunu geberterek halletmek gerekmekte bence. Bayanları dilimleyemem, çocukları incitemem. Kadın kılığına girersen belki acırım ve öldürmem. Kaçış yok ki benden, kafamı kessen de gebermem. Esnesen de esnemem, yes desen de no desem. Avengers'tan teklif geldi, boş verin Spidey'i. 30 saniyeni bile şişirmeyin, Deadpool bayağı iyi. Ben varım oğlum filmde, düşmanın yanar dibi. Karadula fena oldu aşık gibi. Hey brother Deadpool, akışına bırak rahat ol. Bakışıma bak hasta ol, razı ol bana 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 sen. İnce belli fıstık, tin ıslık. Bak burada yastık, gel bana bana bana. Hey brother Deadpool, akışına rahat ol. Bakışıma bak hasta ol, razı ol bana bana. İnce belli fıstık, sana gelsin ıslık. Bak burada yastık, gel bana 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 bana.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.